Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Ben sizinle mini bir sohbet yapmak istedim. Bir önceki videoda öfke duygusu üstüne konuştuk arkadaşlar. Bugün de biraz onun devamı niteliğinde olacak. Duygular ve düşünceler ve hayatımızdaki etkileri üstüne konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, duygular zararlı değildir. Negatif düşünceler de keza zararlı değildir. Duygular çok normaldir. Suçluluk duygusu, korku, öfke, utanç, üzüntü, bunların hepsi normal duygular. Ancak eğer bu duygular bizim hayatımızı yönetmeye başlarsa, dizginleri ele alırsa o zaman zararlı hale geliyorlar. Şimdi bir örnekle açıklayacağım. Keza düşünceler de zararlı değil. Negatif düşünceler de işte düşünme, pozitife çevir e, şeklinde e, söylüyorlar. Yani pozitif düşün. Hayır, negatif düşünceler de geldiğinde zararlı değildir. Düşün, negatif düşünceler keza biz hasır altı ettikçe büyürler zaten. Onların ifade bulmasına izin vermek gerekiyor. Düşünceler duyguyla birleştiği zaman deneyim getiriyorlar. Çünkü düşünceler elektrik akımı, duygular manyetik. İkisi bir araya geldiğinde evrene elektromanyetik bir imza gönderiliyor, bir yayın yapıyoruz ve sonuçta bu bizi bir deneyime götürüyor. Bunu da nasıl yapıyor? Örneklendireceğim. Davranışla deneyime gidiyoruz. Örnek. Şimdi bir düşünce geliyor, sonra ardından bir duygu geliyor. Bazen duygu geliyor, düşünce ardından geliyor ve ikisi birleşip bizi bir davranışa götürüyor. Ve o davranış da bize bir deneyim getiriyor. Nedir bu? Mesela öfke üzerinden gidelim. Bir önceki video öfke üzerineydi. Biz öfkeleniyoruz. Önce bir düşünceyle bu tetikleniyor. Öfke duygusu kabarıyor içimizde. Ve sonrasında bir davranışa götürüyor bizi ve bir deneyim getiriyor. Şimdi arkadaşlar, biz aynı düşünerek, aynı hissederek, aynı davranarak farklı bir deneyim yaratamayız. Tekamül nedir? Farklı düşünerek, farklı hissederek, farklı davranarak farklı bir deneyim yaratmaktır. Şimdi bu noktada davranışı değiştirmek çok önemli arkadaşlar. Deneyimi değiştirmek istiyorsanız davranışı değiştireceksiniz. Ana hattı bu. Duygu ve düşünceyi de değiştirebilirsiniz ama en ana hat şeyi, deneyimi değiştirmenin en etkili yolu davranışı değiştirmektir. Şimdi öfke üzerinden gidelim. Siz öfke duygusu geldiğinde biraz önce de söylediğim gibi bir düşünceyle tetikleniyor ve sizi bir davranışa itiyor. Diyelim ki siz her öfke duygusu kabardığında karşınızdaki kişiye kırıcı bir söz mü söylüyorsunuz? Sesinizi mi yükseltiyorsunuz? Tepkinizi mi ayarlayamıyorsunuz? Bu sizi ne tarz bir deneyime götürebilir? İlişkilerinizde ilişkilerinize zarar verebilir.
Haklıyken sizi haksız duruma düşürebilir. Mesela bir iş yerindeyseniz, bir iş ortamındaysanız haklısınızdır. Ama siz fevri davranıp öfkenizi yöneteme-, yönetemeyip sesinizi yükselttiğinizde istediğinizi elde edemeyebilirsiniz haklı olmanıza rağmen. Ve haklıyken haksız duruma düşersiniz. Ama bir noktada ya dur bir dakika, ben her seferinde aynı tepkiyi veriyorum. Burada şimdi bu sefer bu tepkiyi vermeyeceğim. Sağduyulu olacağım ve ona göre davranacağım dediğiniz noktada, o noktada çok güçlü durmanız lazım. Çünkü her zaman yaptığınız bir şeyi yapmadığınızda beden tepki koyar. Dur ya bir dakika, sen her seferinde bu duygu kabardığında, bu düşünce geldiğinde aynı tepkiyi veriyordun. Ne oldu şimdi diye e, size alttan çalışmaya başlar. O noktada dirayetli durup o davranışı sergilemediğinizde bir şuranız bir yanmaya başlar. Çünkü her zaman yaptığınız bir şey yapmıyorsunuz. Ama siz o noktada dirayetli durup davranışınızı değiştirdiğinizde ve bunu birkaç kez tekrarladığınızda otomatikman duyguyu, düşünceyi ve dolayısıyla da deneyimi değiştirmiş olursunuz. Ben bunun üstüne mini bir sohbet yapmak istedim size ve konuyla alakalı da iki tane size olumlama vermek istiyorum. İlki, duyguların olması normal bir şey demiştik biliyorsunuz ki sadece bizim hayatımızı yönettiklerinde tehlikeli, yani dizginleri ele aldığında demiştik. Duygularımın olması normal bir şey. Bugün nasıl hissettiğimi pozitif şekilde ifade ediyorum. İkincisi de arkadaşlar, aslında biz iyi hissetmeyi hak ederiz değil mi? Ama çoğu zaman da aslında mesela gene öfke duygusundan gidersek, e, o anda bir tepki veririz, bir e, şey yaparız, ne bileyim sesimizi yükseltiriz, kırıcı bir şey söyleriz ama sonrasında kendimizi iyi hissetmeyiz. Değil mi? Şimdi elinizi kalbinize koyarak, ben her zaman diyorum avuç içinize doğru derin bir nefes alıp vererek, iyiliğime karşı direnç oluşturan kalıpları zihnimden atıyorum. İyi hissetmeyi hak ediyorum diye her gün söyleyebilirsiniz. Ben sizlerle mini bir sohbet yapmak istedim. Katkı ve şifa olsun. Umarım fayda olmuştur. Sevgiler.